Merhaba arkadaşlar. Ee, Tirebolu vlog çekeceğiz bugün. Yengemle beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımızda yeğenimiz var. Şu an sahildeyiz. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Ee, saatimiz on yedi buçuk. Ee, şu anlık sahildeyiz. Sonraya doğru ne yapacağımıza bakacağız. Yarın düğünümüz var. Onu da çekeceğiz. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi plajdayız. Yine konuklarımız yengem ve yeğenim.
Merhabalar.
Ee, size şöyle denizi göstereyim bir saniye. Gösteremiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda e, plajdayız. Bir şeyler içmeye, yemeye gidiyoruz. Bulabilirsek tabii. Plajda yürüyoruz. Hava çok sıcak. O yüzden saçımı topladım. Yanımda yine yengem ve yeğenim var.
Merhabalar.
Görebiliyorsanız. Sonra şöyle göstereyim. Karşıya doğru denizimiz falan var. Ee, bir sonraki durakta görüşürüz. Arkadaşlar bir şeye denk geldik yolda yürürken. Düğüne denk geldik. Yanımızdan konvoy geçiyor. Konvoy, konvoy. Doğrusu nasılsa bilemiyorum. Ee, yarın da bizim düğünümüz var. Acaba bu işaret mi?
Bombastic side
Evet arkadaşlar, şu anda plajın yanındayız. Plajı size gösterebilir miyim? Şöyle arkama alayım. Yine yengem ve yeğenim var. Yani bugünkü ve yarınki bütün konuklarım onlar. Bir de abimle kardeşim bir iki kadrajda videoya girebilir. Tekrar göstereyim size şöyle sahil kenarını. Ee, şu anda sahil kenarında yürüyoruz. Birazdan yemek yiyeceğiz veya içecek bir şeyler içmeye gideceğiz. Ee, o yüzden şimdilik de görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir kafeye geldik. Çay içiyoruz. Görümcem.
Masanın altına saklanmış yeğenim.
Başka zaman görüşmek dileğiyle. Merhaba arkadaşlar. Ee, yemek yiyelim diye çay içmeye gittik. Çay hem bayattı hem de ekonomik fiyatlar çok arttığı için yemek yiyemedik. Biz de oradan çıktık. Şimdi yemek yemeye yer arıyoruz. Bu da görüm
Criminal offensive side eye.
<laughs> görümcek. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi e, yemek yemek için pizzacıya gideceğiz büyük bir ihtimalle. Dükkan arıyoruz. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Tabii birazcık geç oldu bu kısım. Yemeği çok aç olduğumuz için e, kendimizden geçerek yedik. Yine yengemle <laughs> beraberiz. Şu an sahil kenarındayız. Şöyle göstereyim. E, eve ne zaman geçeriz bilmiyorum. Herhalde bir iki saat önce geçeriz.